Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Güler'le Taşköprü'ye geldik. Gelmişken şöyle ufak tefek bahçeye biliyorsunuz oraya kulübe yaptık.
Hayır bak.
Oraya ufak tefek lazım olan malzemelerden aldık. Şöyle fırçasından, yağlığından, leğeninden.
Şunu karpuz doğramaya iyi olmaz mı Erkan?
Oğlu da
Hı?
ama her şey oldu. Evet, bugün de Hakan abinin dükkanındayız ama Hakan abi yok. Hakan abi bugün Hanönü'ne gitmiş. Hanönü'nde pazar var. Evet. Güler şöyle almadığıma değil bakmadığıma yanarım değil mi Güler?
Ha, bakıyorum ben öyle.
He, bugün Güler'in aşısını yaptırdık. Bir önteki oldu aşı.
Benden bu kadar. İki çocuğu büyütüp de
Başka Güler onun takımı yok herhalde kadın.
esnaf değil.
O iyi oluyor aslında bu şeyde değil mi? Bu büyük bak.
Bu büyük. Bundan bir tek daha.
Çay falan koymak için.
Bu bardağı da alalım mı gayet almaya?
Evet, su, su bardağından plastik alalım oraya.
Ya şimdi ne
Niye kırılır orada biliyor musun?
Herkes
Bu plastik mi?
Değil onlar plastik geçirmeli.
elini dayı deyip geçinip gideceğim. Başka hiç çare yok.
Evet. Şurada vardı ben gördüm ama. Neredeydi?
Ne Erkan'ım?
Şöyle bahçeye koymak için plastik bardak abim ya şöyle. Kalın gibi.
Kızım ondan iki tane varmış.
Erkan'ım şunda mı?
Onlar çok ince abi ya. Başka?
Lan abi başka da yok ya.
Şu alttakiler de ne? Şunlar.
Şunda sapsız.
Ha sapsız sapsız.
Kızım o biraz onlardan liralık ha.
Sapsız olsun ya. Yeşil gibi. Başka rengi var mı? Şu ne abi?
Şu da aynı. Dur.
Kızım var da
Onda değil.
Bunlar.
o ayakta yok yani.
Hmm. Şunlar iyi ya. Üç şey.
Ya kızım
Ulan şunlar nasıl basa?
Ha?
Şunlar.
ha.
Şu üç şey. Zaten evde de var. Şunu iyi.
İyi.
E, o e, balondan alın bir tane.
Al şunu. Sepet ne sepeti şu şu?
Erkan şey bunun büyüğü var mı ki? Gayet tarladaki öteberleri toplam, toplayacak ama.
Büyük. Ha. Büyüğü bilmiyorum ki ya. Hakan abi yok. Babasını soralım.
Ne Erkan'ım?
Şunu sepetin büyüğü var mı abi?
Şu sepetin büyüğü var mı? Az kapak mı?
Sepetin büyüğü o soğan patates için de yok.
Hacı.
Ha o soğan patates koymak için şunlar var.
Bir tane bundan, bir tane
Ha. Soğan patates varsa hava alması için bak. Güzel aslında ya şöyle. Gördün mü? Hmm.
Görüyor musun Erkan?
Olur güzel.
Alalım mı iki tane? Alayım mı ben?
Bir tane al ya. Soğan patates koymak için.
Bir daha mı alayım? Ötekini de al. Üç mü alayım?
O ne? Tabak mı?
Ha. Görüyor musun?
Ver.
Şimen mahallesinden buraya bir daha bir daha niye uğrar?
Şunu da verin taşıma.
Onu ona mı uğraşacağım?
Yok.
Kaç etti?
Sümer'de mi oturuyor? Nerede oturuyor?
Sümer'de oturuyor. Topal Ahmet'in bitişiğinde.
Ha.
Bir semaver çok ete Erkan.
Bizim hocanın Topal Ahmet'i.
Erkan.
Yok yok o, o, o caminin arka
O şey elektrikli kadın.
Ha.
tarafına geçti.
Elektrikli o.
E, Topal Ahmet.
Sen köyde Topal Ahmet adı muhtar.
Şöyle suluk var mı ki mutluluk suluk? Hani kafasına
Mıhkanın yanında, mıhkan.
Ha.
on kiloluk su koyuyor, şöyle fıs fıs oluyor.
Kendin mi?
Kendimin.
O ne?
Kendinin, kendinin.
Kaya tarlıyor ondan koyalım.
Bir katlıydı, bir kat kata çıktı sonradan.
Mavi var ya bizim.
Ee, biz üç oğlan, üç kardeşiz.
Su içme. Şöyle hemen kaldırıyor.
Üçümüzün birer kat.
Hacı annenin vardı.
Öyle mi? Evet. Hı hı.
Hı.
Kaldırıyor.
Su çektireceğim ben oraya.
Oturuyordu.
Evet.
Özü katlı.
Su çektireceğim oraya. Ona gerek yok ya.
Tamam. Orada arsa var.
Anladım ben seni şimdi. Damacana diyorsun sen.
İsteyen olursa satar. Ee, Tepe Seyin'in hemen yanında.
Tamam.
Tepe Seyin var ya, köy tepesi.
Bak tavaları yenisi gelmiş.
Ha.
Ormancının o nidağı var.
Erkan bundan cefe cızlama olur.
Ha ora
Ee,
Bak
boş yer.
O şey senin mi?
cızlama şeyi bu.
izleme de.
Aha.
Ha.
Şundan al bakayım tavadan.
Tamam.
Bu bilmiyorum biri geleceğimiş.
Tamam.
Yurt yapacağımış.
Şimdi kaç kuruş etti?
Abi on beş yirmi.
Cızlama Erkan bu.
Hmm, bu da hadi.
Alalım mı tek şey? He?
Tava dolu Güler.
yirmi.
Anam tavayı ettiğiniz tava dolu. <laughs>
Bu cızlama tavası deli.
Şey var mı abim? Saçma mı şu et ekmek sacı gibi? Et ekmek sacı. O, o, ocakta yapıyoruz ya ateşte.
Erkan'ım şuraya bak hele, bak hemen yerde.
Ha, şu kavuk.
Olmasa mı?
Ha bu da kavurma sacı. Bunun sapsuzu.
Bereket ol abi. Peki kolay gelsin, hayırlı işler. Ben kırk senedir Taşköprü'yüm. Şükürler olsun Allah'ıma.
Burada yok herhalde, koy bakayım.
Daha annemden kalkılmadı.
Ne?
Kavurma sacı. Şey, et ekmek sacı oluyor ya.
Bundan ben hiç kalkılmadı.
Ya inşallah.
Şu bizim gayet aldı yaptığımız.
Ona yok o.
E şimdi e,
Bura yok o.
Yok.
ağabeyine daha eskiye dayanıyor.
Onu pazardan alacaksın Erkan. Ben bacılar var.
Süleyman amca bir ödememiz var.
Hmm. Evet arkadaşlar, Güler ille de bunu alalım dedi.
Bu bir ay, bir buçuk ay.
Şöyle tuzlu, karabiber hepsini koymak için şöyle güzel.
Şey bu. Hacı. Sen bana bir beş lira destek ol.
Bunu da aldık.
Tuz, karabiber, pul biber, nane.
Şey ol.
Heh.
Ondan sonra da ne daha ne geliyor aklıma?
Milleti
Şunlar da şey patates ve soğan koymak için sepet.
ben yine mi o parayı besleyeceğim?
on lira bunlar da.
Aldım yani ne malzemesi?
Şuna çay koymak için aldık yine.
Ben hiç sıfırda bakmıyorum.
Heh. Bakalım burada da. Güler alıyor. Şöyle yavaş yavaş bakıyoruz.
Kaynak makinesi kadar deve boynu, büyük daire hepsini sıfır aldım ben.
Acele etmeden. Güler başka bir şey var mıydı?
Yani kendi cebim sıfırdı yani.
Aklımda başka bir şey var mı? He, yok gayet halıya yapışacak.
İkinci el.
Kap kaşık.
Tamam çocuklar büyüyor.
Ya oraya alırız gayet tarlaya. Bir kere gayet tarlaya şey yapalım da randımana girsin de.
Ot aldı. Biz ona alo kapı var.
Oraya ufak bir mutfak tezgahı çevirelim inşallah. Ondan sonra alırız oraya.
Kapatı kapatın.
Hı, kaşık da al oraya.
Bundan fazla fiyat yapacak.
Beş,
Oraya gayet tarla dursun onlar.
altı, yedi,
Ben çocuğun yanına gelmez.
Hı.
sekiz,
He?
Gelmez.
sekiz,
Yani yüzü yok yani.
Ya da şundan iki tane al.
Açık.
Saymaya gerek yok.
dokuz.
E, sözün yeri olursa
Topunu mu alıvereyim?
Ha, topla al.
her zaman açıktı.
Abi, her zaman.
Sözüm yeri
Ha.
Bir, dur bakalım.
olmasa ben buraya bir daha gelebilir miyim, gelemem.
Kaç tane var? iki, dört, altı tane mi?
Altı.
on iki tane çıkıyor.
Bak ta eskiye dayanıyor.
Heh, tamam.
Buranın sahibini.
Bir top da çatala. Ha, üç tatlı kaşığı al.
Salukun buradan alınmış bunlar.
Çatalla büyük mü?
Hakan iki ya bizde.
Çok büyük çatallı. Ha, değil değil.
Bura Hakan'ın değil mi?
Pardon, iyi.
Hakan, Hakan.
Bunu alalım olma.
Yukarı Gençköy'de
Ha.
Şu daha kibar.
sigortaları bir Hakan var.
Onu koy. Hı, şu daha kibar basa.
O Hakan değildi.
Hı.
Elekçileri mi diyorsun?
Ha ha.
Yaşar var.
Hı. İyi.
Ya ben şimdi alışmışım.
Cumhur vardı, birinin adı neydi ya?
Çay kaşığı mı? Çay kaşığı.
Harun.
Bir de çay kaşığı alalım.
Harun o zaman Hakan biliyor.
Kaç tane bunun içine?
Neyse.
İki tane şöyle alalım.
Şöyle böyle Hakan'ı oradan aldık dedi. İyi demeyin bir de alıyorum değil mi?
Hı.
Biliyor ama tabii biliyorum ben.
Başka. Başka ne alabiliriz? Bakın şöyle bana. <laughs>
Mesela eski anılar geliyor aklına insanın.
Eski prova değil mi? Ama bu şey sulamak için Güler.
Ha.
Ee, çiçekler sulamak için. Neyse bizi de sularsın bundan. İster onu al.
İster bu, ister bu.
İster hangisini beğenirsin al.
Hangisi?
Ne diyeyim ben sana. Tabaktan aldım.
Bak bunlar lazım oluyor Erkan.
Şunlar kıyılıyor.
Lazım bak.
Tabak da güzel oluyor yani.
Şey, tatlı tabağı, tatlı tabağı.
Buna, bunun ne kırılır bundan ne bir şey eder.
Kaç gündür bunları arıyorum ben. Bak sen.
Heh.
Kaç tane? Altı, altı tane aldım.
İyi. Şunlar ne? Plastik mi bunlar?
O plastik onlar.
Ha, kar.
Karpuz neyi doğrama.
Ha, pek küçük almışım.
Onlar yeter ya.
<laughs>
Büyüğü, büyüğü yok Erkan'ım da.
Yo yo ben büyük diyorum yani. Büyük takılıyorum.
Ha.
<laughs> Abi sen bir yandan poşetliyor, hesaplıyor valla. Hah. Başka.
Bu da iyi değil mi Erkan?
Şu iyi derin şu bak. Şu derin iyi.
He?
Ondan iki şey al bence. Derin bak bu.
Bu mu?
Ha ha o da derin bak. Kaya taliye gider o. Orada kırılmaz ayak altında. Kırılmayan şey alacağım bize. Hah. Onları masaya koy.
Tek de pat pat alayım ben kendime. Alayım koyayım bunu.
Şundan mı?
Herhalde. Bu kaç para?
Masaya koy yukarı. Ondan sonra yukarı koy yukarı.
Şey mi? Vileda mı?
Ha.
E, normali var. E, yirmi beş lira.
No.
Bu da
Normal var da bundan merak ediyor bu.
bu da elli de kırk lira sayıyoruz ya.
Ha bir şey yaparız diye. Tamam başka bir şey var mı?
Yok. Tamam ben.
İyi bayağı bir şey ettik şimdi. Fırça hesap gerek mi ama? Aldım ama o kadar. Köyde var bir tek şey.
Ne var?
Fırça hesap aldım ama onu kutlaka koyarız.
Mahallemizin miktarı.
Muhtar mı? Hangi mahallenin? Gel gel.
Bak.
Hangi mahallenin gel.
Abi.
Halva var var ne halva.
He?
Bu mahallenin Tabakhane mahallesi muhtarı.
Bu mahallenin mi? Oo.
Abi sen bak hele.
Ha.
Bunu çek abi bunu.
Şimdi bu nasıl? Bak mahalle mahalleye bakayım nasıl?
Rekor, rekor kırar.
Hakan
Abi bu bu mahallenin e, gülü.
Kulü.
Aradın mı beni?
Nerede bunu?
Bir dakika dur.
Nerede anam?
Şimdi bu olmasa bizim mahallemiz olmuyor Erkan'ım.
Evet abi.
Allah.
Her mahallenin bir kulü vardır abi.
Ha.
Hakan bakayım bunu.
Ha. Ayhan'ım benim mahallemizin gülü.
Ayhan abi tanımayan yok zaten.
Hakkı'ya mahallenin eski muhtarı var. Hakkı'yı yıkacağız bu sene.
Hakan Yeniden kaldı.
<laughs>
Değil mi? Az kaldı, az kaldı. Dur sen.
<laughs> Evet arkadaşlar, Hakan abiden alışverişimizi de yaptık Güler Hanım'la. Bugün yalnız geldik. Dedim ya, Güler'in aşısı vardı. Onu yaptırdık inşallah. Şimdi yavaş yavaş şöyle karnımız da acıktı. Şöyle gidelim inşallah. Taşköprü'yü parka doğru biraz dolaşalım. Biraz da oralar çekim yaparız inşallah. Gezdiğimiz yerlerde. Arabamızı da park ettik oraya Hakan abinin dükkana. Bayağı kapacak aldık.
Aa, hepsi lazım olan şeyler bu.
<laughs> Vallahi bilmiyorum galiba.
Hani gidince şöyle masayı da götür.
Hı hı. Hı.
Nereye?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu da Taşköprü'müzün meşhur kuyu kebabı. Evet. Abilerimizi çekelim şöyle.
Yavuz beri yana gel.
Kaç diyorum Erkan.
Ne?
Bura hatalı mı?
Evet arkadaşlar. Şöyle çekimlerimizde devam edelim. Bu tarafa doğru gidelim. Şuradan şöyle mi gidelim? Bu tarafa mı gidelim? Nereye gidelim? Oradan gidelim. Şuradan geçelim gel. Şöyle. Evet, Taşköprümüzün kuyu kebabı. Meşhur zaten biliyorsunuz. Evet, burada. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hasan abi iyisin. Vallahi şöyle Taşköprü'ye gel biraz şöyle caddeleri falan çekiyorlar, dükkanları falan. Hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar bizim Taşköprümüzün de e, gül reçeli meşhurdur. Kendi imalatımız gördüğümüz gibi reçeller. Evet şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle helvalarımızı.
Erkan bu ben zaten söyleyeyim.
Sen mi satıyor? Kasada sen mi duruyor? Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Şimdi ki ben arada Facebook'ta falan görüyorum böyle. Soruyorlar takipçileri çekince hani Erkan Bey biz de dışarı alabiliyoruz mu, satabiliyoruz mu, yani sipariş verebiliyoruz mu diye.
Tabii ki. Kargomuz var, gönderiyoruz. Yurt içiyle anlaşmalıyız.
Değil mi? Yurt dışı. Şey var mı kartımı şöyle ben bir ekranı göstereyim abim. Sana zahmet o arada ben işte diyor, dükkan için göstereyim.
Bak Erkan bir şey daha göstereceğim.
Arkadaşlar gerçekten Taşköprümüzde yani güzel bir dükkan gerçekten de yani. Şöyle göz doyurucu değil mi abi? İlk başta göz doyurucu değil mi şöyle? Heh.
Erkan sepeti gör.
Sepette. <laughs> Heh, düşürdüm kaldım. Yavaş.
Bunlar yöresel sepetlerimiz var, böyle içinde hediyelik olanlar.
Bunlar hediye olarak değil mi abim?
Aha, içinde çekme helvamız var, tarhanamız var, e, siyez bulgurumuz, kesme makarnamız, tosya pirincimiz, reçelimiz, kahvemiz.
İçinde.
Aha, içinde.
Fiyat ne oluyor normal şey? Hani almış olsak mesela şimdi yüz otuz lira.
Bu, bu şekilde yüz otuz lira. Küçüklerimiz var, küçük e, sepetlerimiz.
Bak gelin çiçeği sepeti.
Eyvallah. Şöyle arkadaşlar seçebiliyor musun?
Görüyor musun Erkan?
Var. Yani küçük evlerimiz var onlarda. O şekilde hediyelik olanlar.
Evet.
Bak hediyelik olanına bak görüyor musun?
Hmm.
Bu tarafta da yöresel ürünlerimiz var. Onlar ciddi yazmaları.
Bak siyah bulguru unu var. Bak görüyor musun?
Hmm. Üçgen makarna diyor. Burada siyez bulguru.
Bunlar siyez bulgurumuz. Siyez unu. Bu da e, çorbalık dediğimiz.
Siyez.
Kırık.
Çorbalık siyah bulguru.
Evet, siyez.
Hmm.
Bunlar kesme makarnalarımız el kesimidir. Burada bir teyzemiz var, ona kestiriyoruz.
Hmm, burada kesiliyor ha.
Güneşte kurutularak yapılıyor.
Hı hı.
Yani bunlar sarımsak ekstraklarımız. Sarımsak sirkemiz, elma sirkemiz. Bunlar doğaldır. Taşköprü Germeş'te yapılan.
Bunlar gelmiş yapılıyor bizim burada. Şey sarı evet arkadaşlar böyle mi?
Evet. Sarımsak tozu.
Aa, bu sarımsak tuzu bir de sarımsağın bir de tozu değil mi?
Bildiğimiz güneşte kurutulup o şekilde öğütülerek yapılıyor. Yani yemeklerin üzerine aynı tuz, karabiber, karabiber gibi ekip o şekilde katabiliyorsunuz.
Tamam. Ekiyor. Hmm.
Bu da bu da sarımsak püresi
Fiyatları da uygun gibi. Ha, bunu soruyordular bir de. Püreyle tozunu soruyordular bana.
var. İkisi de var.
Var değil mi ikisi de? Arkadaşlar bakın sarımsak tozuyla püresi de var. Sarımsak sirkesi de var. Yani sarımsakla ilgili abimizde her şey var.
Yani şöyle gösterebilirim.
Şöyle gö- ben şöyle göstereyim şöyle.
Erkan. Reçel musluğu da bak.
Ha.
Bak sen burayı açıyorum musluktan reçel yapıyorum.
<laughs> Güzel değil mi? Ot oluyor sen hemen. Bak ne güzel değil mi bak. Maşallah çok güzel valla. Teşekkür ederim abim. Hayırlı işler, kolay gelsin
Hadi iyi günler.
Bak kolonya da alın bak çok güzel.
Allah'ım.
Gül suyu var.
<laughs> Ve tamam Güler alırız inşallah.
Şey var, hepsinden var.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Hadi iyi günler. Sağ olun.
Evet abi böyle yavaş yavaş buradan da çıkalım. Bakalım şöyle esnaflarımızı gezelim. Hah. Bakın burada siyez bulgurundan, siyez uzunundan. Burada da özlem şekerleme. Yine burada da var arkadaşlar.
Malzemesi bak görüyor musun? Kuş burnu reçeli.
Elma ekşisinden, gül, reçeli hepsinden.
Elma ekşi.
Burada da her şey var maşallah.
Makarnayı ne etmişler?
Şöyle gidelim. Bak da fotoğrafını aldım bir tane. Kolay gelsin hayırlı işler. Evet burada da yine. Burada aynı reçellerimiz var burada da. Ha vallahi. Görelim Taşköprümüzün zaten gül reçeli meşhur. Maşallah çok güzel. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hoş bulduk.
Güler gördüğün gibi.
Erkan Davulcu sen misin?
Ona benziyorum biraz abi. <laughs> Bugün de buraları çekiyoruz. Hep pazarı çekiyoruz. Evet, burada yine reçellerimiz. Burada bayağı bir değişik ürünler var.
Evet.
Kuşburnu var. Üzüm pekmezi var. Başka elma ekşisi.
Her şey var. Kuşburnunun hem şekerlisi hem şekersizi var. Kızılcık var, alıç var.
Çam balı diyor.
Çam balı var.
Kızılcık diye kirene diyorlar değil mi?
Heh.
Kızıl, aynen aynen. Burada, burada kiren diyorlar ya.
Kiren oluyor.
Kızılcık.
Aynen biz kiren deriz.
Evet, biz kiren deriz, o kızılcık.
Evet. Yine Kastamonumuzun meşhur çekme helvaları var arkadaşlar.
Çekme helvaları.
Gördüğümüz gibi. Çok güzel şeker çeşitleri var. Ee, Kastamonumuzda Taşköprümüze özgü tosya pirincimiz var. Bulgurumuz var. Nohut, siyez unu.
Görüyor musun Erkan? Elma sirkesi.
Tabii elma sirkesini biz köylülere yaptırıyoruz. Kendimiz kapatıyoruz. Akma olmasın diye tabii.
Bunlar değil mi?
Köylünün bizzat kendisi yaptı.
Evet, bu da elma sirkesi arkadaşlar. Organik, doğal.
Sarımsağın yağını da gösterebilirsin bak.
Sarımsak yağı.
Ya bizim sarımsağın, Taşköprü sarımsağının yağı.
Allah Allah. Şimdi yani sarımsak yağı, sarımsak pahalı olduğu için fiyat ne oluyor?
elli lira. Bu şişe elli lira.
elli lira. Ne kadar şey onun şeyi?
Ne kadar?
Ağır.
Ağırlığına bakalım. Yani ben de tam eşim duruyor ya normalde.
Hı?
sekiz yüz yetmiş altı. yüz gramını düşsek yedi yüz elli gram yağ var içinde.
sekiz. yedi yüz elli.
Hı hı.
Hmm. O da değişikmiş gerçekten ya.
Evet.
Arkadaşlar ben de ilk kez görüyorum. Sarımsak yerinde yaşıyor, başkentinde.
Çok kullanılıyor bu.
Sarımsak yağı.
Çok satışı yapılıyor.
Evet, sarımsak yağını da görmüş olduk.
Sarımsak reçeli de var bak orada.
Nasıl?
Sarımsak reçeli de var.
Anam.
Allah Allah.
Bu da Kastamonu'ya ait. Sarımsak reçeli.
Arkadaşlar bu da sarımsak reçeliymiş. Hiç tatmadım, tatmadım bir bakma aslında.
Tabii.
Neyle? Acı mı ki?
Yani hayır hayır reçel.
Değil mi?
Çok güzel bir reçel.
Allah Allah.
Tadı çok güzel.
Şu
O da ekşi suyu. Bizim bildiğimiz hani şey hüryemez elmasının ekşisi yapılmış.
he.
Bu da bu bize ait.
Bir şey Coca-Cola ya, kola yani.
Bizim yere.
Heh.
Ya aynen kola içene kadar bildiğimiz eksine eskiden eşi yapılır da suyuna ezerdik de yapardık ya.
Tabii ondan içerlerdim.
Ya.
Tabii tabii bu. Bu da bunu şekilde yapmışlar. Bak alıç da şeyin Kastamonu'nun.
Alıç sirkesi.
Bizim alıçı, bunu da köylüler yapıyor.
Hmm, çok güzel.
Bu da buraya ait.
Sizin de var mı kartınız? Böyle şey yapıyor mu?
Kartım var. Kart.
Sipariş falan. Ya takipçilerden soruyor.
Tabii tabii.
Sonuçta memleketimiz yani.
Biz
Ha.
Erkan ben kartı aldın mı?
sürekli
Aldım.
Hem aldım.
Aldım aldım.
ben kartı vereyim. Ee,
Helvaya bak görüyor musun?
Şöyle ben bir ekranda göstereyim. Yine takipçilerimiz de arkadaşlar şöyle görüyor musun?
çok sarımsak gönderiyoruz biz.
Sarımsak değil mi?
Dışarıya çok sarımsak gönderiyoruz.
Tamam, ben kartı aldım inşallah.
Her gün her gün kargoyla da gönderiyoruz. Bak o da İnebolu'nun helvası.
Ha, eşimin ne bolu?
Meşhur. Ha,
<laughs>
Macit, Macit helvası mı?
meşhur İnebolu.
Macit helvası mı?
Macit değil bu. Başoğlu diye geçiyor da İnebolu'nun en çok satılan helvası.
Evet.
Ama Macit de biliyorum.
Güler.
Macit biraz yumuşak olduğu için yazın çok eriyor burada sıcak havada.
Hmm.
Yazın Başoğlu satıyoruz, kışın Macit'le beraber satıyoruz.
Hmm.
Hı hı.
Ha tamam, Başoğlu pastanesi hep şey satan.
Heh, Başoğlu, aynen aynen Başoğlu.
Ah, bak. Güler diyor babam, babam, babam getirirdi diyor. O.
Şöyle keserdi şöyle anamı.
Çok güzel. Onu onu yedikten sonra yani başka bir helva tüketemiyorsun.
Allah Allah.
O kadar güzel.
Neyse geçerken bakalım Güler, alalım biraz bir şey. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah hayırlı müşteriler diliyorum.
Biz teşekkür
Görüntü alayım şöyle.
Ben ileri doğru gideyim yavaş yavaş şöyle.
Gidelim oraya dönerciye doğru. Şöyle parklarımızı, çarşılarımızı göstere göstere bugün de gezelim. Çocuklar yok. Elif okuldaydı. Eymen de bazı, ben gelmiyorum dedi. Annem aşı olacak dedi. Eymen de getirmedik o yüzden. Heh. Evet, meşhur kuyu kebabımız her tarafta var yani. Taşköprü'de arkadaşlar merkezde benim bildiğim iki, üç, dört, beş, beş tane e, kuyumcu var, şey var. E, kuyu kebapçısı var. Yani geldiği zaman hepsinden de afiyetle yiyebilirsiniz. Evet, yine biz dönercimize gidelim, dönercimizde yemeğimizi yiyelim. Evet arkadaşlar, karnımızı doyuralım inşallah. Ee, şimdi arkadaşlar devamlı buraya geliyoruz. Niye? Valla ben seviyorum abimin dönerini. Kaç senedir de burada. Her zaman biliyorsun videolarda da buraya geliyoruz. Burada yiyoruz. İstanbul döner. Görüyorsunuz soğan da burada güzel pişiyor. Lezzetli oluyor. Abimin eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar, dönerimiz de geliyor şimdi. İnşallah karnımızı doyuralım. Ondan sonra bakalım eğer fırsat bulabilirsek gezeceğiz biraz daha. Bulamazsak köye gideceğiz. Çünkü babam da hayvan pazarına gitmişti bugün. Ee, gelmediyse işte hayvanlar duruyor. Annem de şimdi tamı göremez tek başına. Karnımızı doyuralım. Olmazsa köye doğru gideceğiz. Bakalım duruma göre hareket edeceğiz. Evet Güler Hanım, buyur bakalım.
İçecek bir şey ister misin abi?
Şey ne ayran mı içersin? Fanta falan.
Aynen tamam.
Ayran, büyük ayran da ver bakayım. Hah. Ben de ayran alayım ha. En güzeli ayran. Evet Güler Hanım, afiyet olsun.
Tamam teşekkür. Sen de ver.
Buranın, burasının bu bizde bir de şey var. Başka bir anlam var. Ee, niye desene? Ee, biz ilk nikahımızı kıydığımızda rahmetli kayınpederimle buraya gelmiş, burada yemiştik yemeği. Güler ilk yemeği. Vallahi bak şaka gelir size.
Doğrudur.
Ha Güler o yüzden var ya der ki Erkan ilk gittiğimde nikah kıydığımızda orada yiyelim döner der. Demek orada tamak tadı bırakmış Güler.
Doğrudur.
Değil mi öyle değil mi? E, yalan yok yani, doğru bu.
O bir hatıra olarak değil mi? Öyle mi kaldı hafızalarda?
Üst katta yemiştik.
Doğrudur.
Rahmetli. Babam gelin dedi karnınızı doyurayım. Burada nikahımızı kıydık, resmi nikahımızı. Ondan sonra babam dedi karnınızı doyurayım dedi. Ondan sonra bunlar köylerine gidecekti. Değil mi?
Köye gidecektik.
Ha.
Onu size üst katta da verin dedi. Yukarı çıkarttı bizi. Hepimize birer tabak böyle pilav arası dedi.
Ya.
Bunun tadı damağımda kaldı.
<laughs> Hadi afiyet olsun. Ya bir anı bir hatıra kaldı.